Allah'ın Habibi sallallahu aleyhi ve sellem. 25. Bölüm. Kaza Ümresi. Hudeybiye Anlaşması'nın üzerinden yaklaşık bir yıl geçmiş ve anlaşma hükmünce Müslümanların Kabe'yi ziyaret etmesi yönünde bir engel kalmamıştı. Bir yıl önce görülen rüya gerçekleşecek ve inananlar serbestçe Mekke'ye girip ve Kabe'yi tavaf edebilecekti. Bunun üzerine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam geçen yıl Hudeybiye'ye gelenlerle birlikte yaklaşık 2000 sahabi ile Mekke'ye hareket etti. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Müslümanlardan tam teçhizatlı olarak yola çıkmalarını istedi. Anlaşmaya göre Müslümanlar Mekke'ye sadece kınındaki kılıçlarla girebilecekti ancak Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Kureyş'in anlaşmayı gönülsüz kabul ettikleri için herhangi bir saldırıda bulunmaları ihtimaline karşı silahsız kalmak istemiyordu. Bu yüzden getirdiği silahları Mekke'ye 6 kilometrelik bir mesafede başlarında 200 kişilik bir süvari birliğinin olduğu bir noktada bıraktı. Bu sayede hem Kureyş'in herhangi bir taşkınlık yapmasına engel oluyor hem de yapılacak bir saldırıda çabucak silahlara ulaşılabilmesini sağlamak istiyordu. Nihayet lebbeyk, Allahümme lebbeyk nidaları ile Mekke'ye girmişti Müslümanlar. Sokaklarında sanki Bilal'in, Habbab'ın, Ammar'ın iniltileri, Ebu Cehil'in, Utbe'nin ve Velid'in naraları duyuluyordu. Nasıl zamanlardı? Ne bedeller ödenmişti Mekke'nin evlerinde ve sokaklarında. Erkam'ın evindeki o gizli buluşmalar, 40 kişi tekbirlerle Mekke sokaklarını inleterek Kabe'ye yürümeleri canlanıyordu adeta gözlerinde. Müslümanlar Mekke'ye girdiğinde Kureyş reislerinin çoğu onların girişine tanıklık etmemek için dağlara gitti. Kendilerini dağlara atsalar da bir yandan Müslümanları gözetlemekten, incelemekten ve değerlendirmekten geri durmuyorlardı. Müslümanlar da bunu bildiklerinden Mekke halkına davranışsal ve ahlaki disiplinin harika bir örneğini sunuyorlardı. Bu 3 gün zarfında Müslümanlar Mekke'deki birçok akrabasıyla görüşme imkanına da kavuşmuşlar, iman hakikatlerini ve İslam'ın güzelliklerini ortaya koyma fırsatı bulmuşlardı. Bunun neticesinde azılı müşrikler hariç halktan birçok kimsenin gönlünde iman ve İslam'a karşı sıcak bir ilgi, samimi bir istek uyanmıştı. Adeta Mekke fethedilmeden evvel halkından birçoğunun gönlü fethe hazır hale gelmişti.
Bu umre psikolojik ve bildiri amaçlı bir girişimdi. Mekke halkının kalplerine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve ashabının güçlü ve organize bir topluluk olduğunu, bununla birlikte ahlakı kuşanmış, yumuşak tabiatlı oldukları bilincini yerleştirmişti. Kureyş onların savaştaki yiğitliklerini biliyordu. Bugün de kişiliklerinin bir başka yönüne aşina oluyor, onların savaş cephesindeki değil, barış durumundaki özelliklerini müşahede ediyordu. Düşmanın seni güçlü ve cesur bilip korkmasından ve bir yandan asil ve yüce ahlaklı olduğunu bilip şaşırmasından daha güzel hiçbir şey olabilir miydi? Böylece Müslümanlar bu 3 gün boyunca Kabe'yi tavaf ettiler. Safa ve Merve arasında say yaptılar ve kurbanlarını kestiler. Mekke sokaklarında gezdiler, eski evlerini gördüler. Doğup büyüdükleri fakat zorunlu olarak 7 yıldır ayrı kaldıkları şehirlerinde hasret giderdiler. Hudeybiye Anlaşması gereği Mekke'de kalma süresi olarak belirlenen 3 günlük süre ise çabucak geçip gitti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Müslümanlar her ne kadar kalmak isteseler de verilen ahde ters düşmemek için Mekke'yi terk etmek zorunda kaldılar. Kaza umresinden kısa bir süre sonra Medine'nin yolunu tutan 3 kişi vardı ki bunlardan birisi Arapların siyaset dahisi Amr bin As, biri Müslümanların Uhud'daki mağlubiyetlerinin mimarı ve askeri bir dehaya sahip olan Halid bin Velid, diğeri de Kabe'nin bekçisi Osman bin Talha idi. Bu üç şahsın iman üzere yolları kesişmiş ve birlikte Müslüman olmak üzere Medine'ye, Resulullah'ın huzuruna varmışlardı. Onların gelişi Müslümanları çok sevindirmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke ciğerparelerini kucağınıza attı buyurmuştur. Mute Savaşı. Hicretin 7. yılıydı. Resulullah'ın elçi gönderdiği liderlerden birisi de Busra emiriydi. Bir mektupla Busra emirine gönderilen Haris bin Umeyr'i, Bizans tarafından Belka emiri olarak görevlendirilen Şurahbil bin Amr el-Gassani ele geçirince vahşice işkencelerle şehit etmişti. Devletler arası hukukta bir elçinin öldürülmesi savaş sebebiydi ve Resulullah derhal 3000 kişilik bir ordu hazırlayarak başına Zeyd bin Harise'yi komutan olarak tayin etti. Ve eğer Zeyd şehit olursa komutan Cafer bin Ebi Talip'tir. O da şehit olursa komutan Abdullah bin Revaha'dır buyurdu. Onun da şehit olması halinde ordu kendi içinden bir komutan tayin edecekti.
Tayin edilen komutanlar bunun ne demek olduğunu biliyordu. Onlar da çok iyi biliyordu ki Efendimiz ilk defa birden fazla komutan tayin etmişti ve bu şehadet demekti. Hiç tereddüt etmediler ve kendilerini bekleyen şehadeti karşılamak üzere yola koyuldular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine dışına kadar onları uğurlamaya gelmiş ve son tavsiyelerini veriyordu. İslam ordusu Haris bin Ümeyr'in şehit edildiği yere kadar geldi. Maan denilen bir yerde birkaç gün konakladılar. Müslümanların geldiğini haber alan Belka emiri Şurahbil bin Amr, civar kabilelerden de asker isteyerek 100.000 kişilik bir ordu kurmuştu. Kimi kaynaklarda ise ayrıyeten Bizans kralı Herakl'ın 100.000 kişilik bir ordu gönderdiği geçmektedir. Üzerlerine gelmekte olan düşman sayısını haber alan İslam ordusu istişare etmeye başladı. Kimisi Medine'ye haber gönderip destek kuvvet istemeyi, kimisi de böyle bir orduyla baş edilemeyeceğini düşünürken Abdullah bin Revaha çıkıp onları şöyle teşvik etti. Ey kavmim! Vallahi sizin şimdi istememiş olduğunuz şey arzulayıp elde etmek için sefere çıktığınız şehitliktir. Biz insanlarla ne sayıca, ne silahça, ne de at ve suvarice çokluk olduğumuz için değil, Allah'ın bize şereflendirdiği şu din kuvvetiyle savaşıyoruz. Gidiniz çarpışınız. Bunda muhakkak ki iki iyilikten biri ya zafer ya şehitlik var dedi ve mücahitlerin duygularını harekete geçirdi. Bunun üzerine Zeyd bin Harise orduyu Rumlarla karşılaşmak üzere Mute'ye sevk etti. İki ordu karşı karşıya geldiğinde aradaki dengesiz fark hemen göze çarpıyordu. Düşman ordusu onlarca kat daha kalabalıktı ve aynı zamanda teçhizat ve donanım olarak da çok zengindi. 100.000 nerede, 3.000 nerede? Ancak onlar sayı çokluğuyla değil, Allah'ın kendilerini şereflendirdiği dinin kuvvetiyle savaşacaklardı. Zeyd, İslam ordusuna saldırı emrini verir vermez mücahitler denize dalar gibi düşmanın içine daldılar. Çarpışmalar çok şiddetliydi. Bir süre sonra ard arda aldığı yaralarla şehadet mertebesine erişen Zeyd bin Harise'nin elinden sancağı Cafer aldı. Komuta Hazreti Cafer'deydi. O gün savaş çok çetindi. Sağ eline aldığı kılıç darbesiyle eli kesilen Cafer bu kez ancak bir kılıç darbesiyle daha sol eli kesildi. Sancağı kucağına bastırarak tutmaya çalıştı. Ancak aldığı darbeler daha fazla karşı koyamayıp o da şehit oldu. Şimdi sıra Abdullah bin Revaha'daydı. Önce kısacık bir an tereddüt yaşasa da son mısralarını haykırarak düşmana saldırdı ve şehit oluncaya kadar savaştı. Dilinden dökülen son mısralarda şöyle diyordu. Öldürülmezsem eğer yine de öleceksin ey nefis. Bu ölüm anıdır ki nihayet senin de kapına geldi. Umduğun ne idiyse şimdi mutlak onunla karşılaştın. İkisinin yaptığını yaparsan demektir ki sen de gayene ulaştın.
Allah Resulü'nün tayin ettiği 3 komutan da şehit olmuştu. Şimdi ordunun başına yeni bir komutan gerekti. Sancağı eline alan Sabit bin Akram orduya derhal birine komutan olarak seçmelerini söyledi. Seçilen isim 3 ay önce Müslüman olan Halid bin Velid'den başkası değildi. Demek ki Müslümanlar bu seçimi yaparken herhangi bir ayrım gözetmeden liyakati göz önünde bulundurmuşlardı. Çünkü Halid bin Velid gerçekten de savaş sanatını çok iyi bilen bir komutandı ve Allah'ın inayeti ve dehasıyla katıldığı hiçbir savaşı kaybetmeyecekti. O gün hava kararıncaya kadar iki ordu çarpışıp yorgun düşmüş ve tekrar savaşmak üzere çekilmişlerdi. Ertesi gün Halid bin Velid uyguladığı taktikle İslam ordusunu Allah'ın izniyle yenilgiden kurtarmayı başardı. Ordunun sağ kanadındakileri sola, sol kanadındakileri sağa, arkadakileri öne, öndekileri de arkaya aldı. Ayrıca görevlendirdiği bir grup askerden de ordunun gerisinde çıkarabildikleri kadar toz çıkarmalarını istedi. Böylelikle orduya taze destek kuvvet geldiği izlenimi verdi. Bu plan gerçekten de işe yaradı ve düşman saldırmak konusunda isteksiz davranınca Halid bin Velid böylelikle orduyu geri çekmeyi başararak Medine'ye dönüldü. Buhari'nin Enes bin Malik'ten rivayet ettiği bir hadiste Resulullah'ın haberleri gelmeden Zeyd, Cafer ve İbni Revaha'nın şehadet haberini ashabına vererek buyurdu ki, sancağı Zeyd aldı ve şehit oldu. Sonra Cafer aldı, o da şehit oldu. Daha sonra İbni Revaha aldı ve o da şehit oldu. Bu arada iki gözü yaşardı. Sonra buyurdu ki, sonra sancağı Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldı ve Allah onlara böylece yardım etti. Şüphesiz böylesi büyük bir ordu karşısında önemli kayıplar vermeden hayatta kalabilmek de bir başarı sayılırdı. Ancak İslam ordusu Medine'ye geldiğinde pek de hoş bir şekilde karşılanmadı. Halk orduyu karşılamak üzere dışarı çıkmış, onları azarlıyor, üzerlerine toprak atıyor ve kaçaklar, Allah yolunda savaşmaktan firar ettiniz diyordu. Öyle ki Mute'ye katılan sahabelerin bir kısmı evlerine kapanmışlar, Müslümanların azarlarını ve hoşnutsuz sözlerini işitmemek için namaza bile çıkmıyorlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ise onlar kaçaklar değildirler. Fakat onlar inşallah tekrar hamle yapacaklar diyor ve Halid bin Velid'e Seyfullah, Allah'ın kılıcı lakabını vererek hem onun rencide edilmesinin önüne geçmek hem de kötüleşen psikolojik durumunu düzeltmek istiyordu. Hazreti Peygamber, Halid'in geri çekilme kararının akıllıca ve bu gibi durumlarda tek seçenek olduğunu biliyordu.
Savaştan kaçmanın büyük bir suç olduğu doğruydu ancak bu durum söz konusu davranışın bireysel bir kararla yapıldığı durumda geçerliydi. Çünkü böyle bir durumda savaşçı kendini kurtarmak için savaş meydanından kaçar ve kendi şahsi çıkarlarını herkesin maslahatının önüne geçirir. Böyle yapmakla bulunduğu safı zayıf düşürür ve arkadaşlarını da korkuya sürükler. Oysa ordunun kumandanı olan Halid'in geri çekilme kararı ise tüm askerlerin hayatını kurtarmak için alınmıştı. Mute Savaşı Müslümanların Bizans ile ilk savaşıydı ve böylesi güçlü bir orduyla yapılan bu savaş Şam topraklarının fethinin habercisiydi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kısa bir süre sonra Amr bin As komutasında 500 kişilik bir birliği özellikle Mute Savaşı'nda Bizans'a destek olan Arap kabileler üzerine göndererek onlara gerekli dersi verdi ve Şam civarında İslam'ın gücünü gösterdi. Bu sefer sırasında Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer gibi sahabeler dahi Amr bin As'ın komutası altındaydı. Tıpkı Halid bin Velid gibi o da henüz birkaç ay önce Müslüman olmuştu ancak komutanlık liyakat isteyen bir işti. Amr bin As'ın komutanlığına itiraz etmemeleri ise ihlasın ve Resulullah'ın emirlerine gösterilen itaatin güzel bir örneğidir. Ancak yeni Müslüman olmasına rağmen ashabın önde gelenlerine komutanlık etmesi Amr bin As'ta Efendimizin kendisini daha çok sevdiği hissini uyandırmıştı. Beklediği cevabı alacağı umuduyla Efendimiz'e varıp ona insanlardan en sevdiğin hangisidir diye sordu. Sen cevabını bekliyordu. Ancak Efendimiz Ayşe buyurdu. Erkeklerden hangisi diye sordu. Onun babası Hazreti Ebubekir cevabını aldı. Sonraki isim Hazreti Ömer'di. Soru uzadıkça sıra bir türlü kendisine gelmeyince en sonlara kalacağı korkusuyla soruyu devam ettirmekten vazgeçti. Şu halde onlara komutan tayin edilmesi kendisini çok sevmesinden değil, bu konudaki maharetindendi. Komutanlık ayrıca ona bir iltifattı. Hazreti Peygamber aleyhisselam herkese sıcak ve nazik davranır, bu açıdan herkes onun en çok kendisini sevdiğini sanırdı. Amr anladı ki Resulullah'ın görev verdikleri her zaman kendisine en yakın olan kimseler değildi. Sahabeler arasında manevi derece farkları oldukça büyüktü. Bu konuşmadan sonra Amr bin As, İslam'a hizmette ve Hazreti Peygamber yanındaki mevkide büyük fırsatlar kaçırdığını fark etmişti. Çünkü sahabenin ilk safında yer alanlardan değildi.